Arkadaşlar merhaba. Bugün kırmızı giydim. Neden? Çünkü başka narinler ölmesin. Ölen Narin'in, kızımızın belki hayalleri vardı. Doktor olacaktı, pilot olacaktı. Yani başka ölümler olmasın, başka çocuklar ölmesin diye bir önerim var. Bu önerimi sizlerle paylaşacağım. Bir kere insan cinayet neden işler? İnsan büyük suçları neden işler? Bütün dünya arkadaşlar bu sorunun cevabını bulmuş ve uyguluyor. Singapur'dan İsviçre'ye kadar bütün dünya bunu uyguluyor. Nasıl uyguluyor? Kırık cam teorisiyle uyguluyor. Eğer diyor, bunu sosyologlar, bilim adamları araştırmış ve bulmuşlar. Sen diyor küçük suçları cezalandırırsan diyor, çok küçük suçları yere tükürmekten tut, aşırı hız yapmaya kadar küçük suçlara diyor büyük cezalar verirsen diyor, insanlar diyor cinayet işlemezler diyor. Büyük suçları engellersin diyor. Çünkü insan beyni çok aptal bir organ. Bunu da, bununla ilgili videolarım var. İnsan beyni şöyle düşünüyor. Diyor ki ben diyor yere çöp at, yere tükürdüm diyor, beş yüz dolar ceza yedim diyor. Tekrar ettim, tekrarında diyor kamu hem bin dolar ceza aldım hem kamu hizmetine mahkum oldum. O, o bölgeyi bir hafta turuncu bir üniformada temizledim diyor. Temizleme cezası aldım ve bütün ülkeye rezil oldum diyor. Ve tekrarında hapse girdim diyor. Evet arkadaşlar, bu insan beyni bu böyle bir ceza aldığında asla büyük bir suçu işlemiyor. Çünkü caydırıcı oluyor. İnsan beynine reddedemeyeceği bir teklif yapıyorsun. Ben diyor tükürürsem beş yüz dolar ceza alırsam, klozetin kapağını açık unuttum. Yani Singapur'da bütün tuvaletler bedava. Ee, ama klozet e, çıktığınız zaman o klozetin kapağını açık unuttuğunuz zaman sizden sonra giren sizi ihbar ettiği zaman beş yüz dolar ceza alıyorsunuz ve o tuvaleti bir gün temizliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu yaptığınız zaman cinayetler minimuma seviyor, o iniyor. Çünkü Singapur mesela dünyanın en güvenli ülkelerinden biri. İsviçre dünyanın en güvenli ülkelerinden biri. Kırık cam teorisi uygulandığı için böyle. İsviçre'de mesela hız sınırını aşmanın cezası arkadaşlar böyle gelire orantılı. Yani insanların geliriyle orantılı. Yani sizin e, geliriniz bir milyarderseniz milyon dolar ceza ödüyorsunuz. Hız sınırını, çünkü caydırıcı olması için insanın geliriyle orantılı olması lazım. Yani yüz otuz beş milyonluk arabaya binenle e, bana bir emekliye aynı bin beş yüz iki bin lira atıyorum kafadan hız sınırını aşma cezası verirsen o yüz otuz beş milyonluk arabaya binen <laughs> Günde on defa hız sınırını aşar. <laughs> Onun için problem değil ki. Ama ona kesersen on milyon lira ceza, aa, o zaman der ben hız sınırını aşmayayım. Ve o kişi bir cinayet de işlemez. Der ki bir ben hız sınırını aştım diye on milyon dolar ceza yersem, cinayet işlersem beni kazı, asfalttan kazırlar. Arkadaşlar Singapur'da iki bin yirmi yıllarında üvey bir baba çocuğunu dövmüş. Çocuk e, e, ters bir tarafına vurmuş. Çocuk kurtarılamamış, ölmüş ve üvey baba çocuğun ölümüne sebep olmaktan asılarak idam ediliyor arkadaşlar. Şimdi yani böyle infaz koruma yasası, bilmem kravat taktı, iyi hal var, ağır tahrik falan, bunlar arkadaşlar söz konusu değil. Onun için küçük suçları, küçük suçları ağır bir şekilde cezalandırılırsa büyük suçların, büyük suçları o insanlar e, bir daha işlemiyor, hiç işlemiyor. Mesela Singapur'daki cezalardan, küçük suçlara verilen cezalardan örnekler vereyim. Singapur kuma şöyle, Singapur'da beş yüz Amerikan Singapur doları cezası ve çöp atma. İzmarit ve sakız arkadaşlar, yere attığınız zaman beş yüz Singapur doları ceza alıyorsunuz. Yani izmariti arkadaşlar, bununla ilgili de video çektim. İzmariti yere atan, yanında izmariti yere atan potansiyel kadın katildir. Eğer eşiniz, sevgiliniz içtiği sigaranın izmaritini yere atıyorsa ondan uzak durun. Kadınlara sesleniyorum. Diyeceksiniz ki çöp kutusu var. O izmariti yerden al, çöp kutusuna at, yoksa senden ayrılıyorum. Evet arkadaşlar, kadınlara söylüyorum. Sevgilileriniz, arkadaşlarınız veya eşiniz sigara içti, izmaritini yere attı. Deyin ki o izmariti yerden al, oradaki çöp kutusuna at, yoksa senden ayrılıyorum. Ayrılmazsanız potansiyel bir katille karşılaşıyorsunuz, yaşıyorsunuz demektir. Evet arkadaşlar, İzmariti yere atmak küçük suçtur. Bunu yapan insan ileride potansiyel bir kadın katil de olabilir, bir çocuk katil de olabilir. Evet arkadaşlar, sakız çiğneme, sakız ithalatı ve satışı da yasak. Ee, onun, onunla ilgili Uyuşturucu yasağı var. Bir sürü yasaklar var arkadaşlar. Cezalar var ve bunlar Singapur'da çok böyle e, mesela bir olay anlatıyorlar. E, grafiti denilen bir şey var ya, e, Hollandalı iki tane çocuk e, Singapur'da e, duvara yazı yazmış, e, resim yapmış falan. E, polis ihbar gelmiş, polis gelmiş, ters kelepçe, turuncu kıyafet götürmüşler falan, yüz kırpaç. Hollanda Başbakanı e, şeyi arıyor, Singapur Başbakanı'nı alıyor ama arıyor ama hiç şey yok. E, Singapur Başbakanı diyor, özgünüm diyor. Yani ben bunu hiçbir şey yapamam. Bizim anayasamız böyle. Ben bir şey yaparsam benim başım derde girer. <laughs> Ben de ceza alırım. Evet arkadaşlar. Yani onun için e, kırık cam teorisi uygulanırsa e, mesela Birleşik Krallık ve Çin'de büyük bir bölüm kameralarla izleniyor. Kameralarla izlendiği zaman mesela arkadaşlar Çin'de siz yayasınız, e, karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Kırmızı yanarken yaya geçidinde kırmızı yanıyor, siz karşıdan karşıya geçtiniz. Oradan araba gelmiyor. Kamera sizi arkanızdan bile çekse tanıyor ve size cezası geliyor telefonunuza, S M S'e ceza geliyor. Diyor ki kırmızı ışıkta geçtiniz, fotoğrafını çekmiş. Arkadan sizin yürüyüşünüzden kamera sizi tanıyor. Pekin, Moskova arkadaşlar böyle. Çünkü caydırıcılık var. İtalya'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar, mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde e, ünlü Al Capone e, vergi, beş bin kişiyi öldürüyor, yakalanmıyor. Fakat e, şeyden e, vergi suçundan hapse giriyor, yakalanıyor ve yıllarca hapis yatıyor. İsveç, İsveç, Norveç ve Danimarka'da arkadaşlar suçlar cezaevinde rehabilitasyon programı ve sosyal hizmet projeleri uygulanıyor ve mesleği yoksa meslek kazandırılıyor. Yani öyle infaz yasasıyla salıverme falan yok orada. O programdan geçmeden dışarıya çıkamıyorsun arkadaşlar. Yani dışarı çıktığınızda suç işlemeyeceğinize dair bir heyet var. O heyeti inandırmak zorundasınız. Amerika'da arkadaşlar üç darbe yasası diye bir yasa var. Üç ciddi suçtan hüküm giyen biri ömür boyu hapis cezasına çarptırılabiliyor. Çünkü bu caydırıcı olması lazım yasaların. Japonya'da arkadaşlar küçük suçlar için suçlar okullarda ve toplum merkezlerinde zorunlu eğitimler verme cezasına tabi tutuluyor. Mesela yere çöp attı, yakalandı. İşte bir hafta okullarda O kişi eğitim veriyor öğrencilere. Diyor ki ben diyor yere çöp attım, e, suçluyum, kamuya zarar verdim e, ve e, şey e, çocuklara siz yapmayın, ben yaptım, yanmayın, bak rezil oluyorum, bütün herkese rezil oluyorum. Böyle bir ceza var arkadaşlar. Caydırıcılık, çünkü şey bu, e, reddedemeyeceği bir teklif yapılıyor. Gene Güney Kore'de trafik suçu işleyen sürücüler için zorunlu trafik eğitimi ve sınavlara tabi tutuluyor. Almanya'da gene belirli suçlar için eğitim programlarına tabi tutuluyor. Evet arkadaşlar, insan beyni, insan beyni nasıl şey yapıyor? Mesela insan beyni cezalandırma korkusu ve sosyal normlara uyma eğilimi gibi psikolojik faktörlerle şekilleniyor. Ceza algısı çok önemli. Beyin, insan beyni ödül ve ceza mekanizmalarıyla çalışıyor. Eğer bir davranışın sonucunda ceza bekleniyorsa ve bu ceza caydırıcıysa, yani büyük bir cezaysa, insan beyninde bu olumsuz bir uyarı olarak algılanıyor ve cezanın tekrarlanması önleniyor. Yani insan beyni şöyle düşünecek: ben bir suç işledim, ufak bir suç işledim. Bu suça çok büyük bir cezası var ve tekrar halinde cezası da katlanarak artıyor. E, o zaman ben bir daha bu suçu işlemeyeyim. Bizde mesela bakıyorsunuz televizyonda on yedi kere, on beş yaşında, on yedi yaşında yirmi kere hırsızlık yapmış, hapse girmiş, çıkmış, adam yaralamış, şu olmuş, bu olmuş. Çünkü bizde e, bu yok arkadaşlar. Yani Amerika'daki gibi tekrarlandığı zaman cezalar misliyle artması lazım. Sigara, sigara izmariti atmak gibi küçük bir ihlalin bile ağır bir ceza ile karşılık bulması, bireyin bu eylemi tekrarlamaktan kaçınmasını sağlıyor. Beyin, iş beyinde bitiyor arkadaşlar. Beyin çünkü vücuda emir veriyor. Beyin diyor şunu şöyle yap diyor. Mesela ben bir video çektim şeyde, sahilde, e, yani yanında şey var, e, çöp konteyneri var boş. İnsanlar karpuz kabuğunu bilmem neyi çöp bidonunu içine değil de yanına atıyor. Çünkü herkes öyle yapmış. Her taraf e, çöp içinde sahilde, çöp bidonları bomboş. E, insan beyni diyor ki ben diyor normal bir insanım diyor. Yani herkes diyor sürü diyor şeye atıyorsa diyor çöpünü diyor deniz kenarına sahile atıyorsa portakal, kavun kabuğu, plastik şişeler bilmem neler. Kimse diyor konteynere atmıyorsa diyor demek ki normal olan diyor sahile atmak diyor. Anormal olan konteynere atmak diyor. Ben diyor anormal damgası yiyemem diyor. Ben diyor sürüden ayrılamam diyor. Sürü güvenli çünkü diyor. Ben de diyor herkes gibi portak, karpuz kabuğunu diyor yere atacağım diyor.
Sürüden ayrılamam diyor. Sürüden ayrılmak güvenli değil diyor. Sürüden ayrılanı kurt kapar diyor. E, ve ben normal bir insanım diyor. Ama yoksa diyor ben diyor herkes diyor sahile atarsa diyor çöpünü diyor, pisini diyor, karpuz kabuğunu diyor, ben diyor konteynere atarsam herkes bana anormal diye bakar. Herkes beni ayıplar ve toplum dışına iter diyor. Onun için diyor ben de diyor herkes gibi yapayım. İnsan beyni böyle arkadaşlar. Ama eğer bir kişi ilk atanı yakalarsan arkadaşlar, ilk böyle yere bir karpuz kabuğu, ilk sigara izmaritini atanı yakalarsan kamerayla ya da ihbarla, benim önerim burada ihbar edene de o suç, o cezanın yüzde onu ödenmesi. Yani e, o kim bir kabahat işliyorsa ufak suçu onu e, fotoğraflayıp ihbar edene yüzde onu ödenirse o cezanın arkadaşlar bıçak gibi kesilir bu işler. Caydırıcı etki. Eğer basit bir eylemin bile ciddi sonuçları varsa daha büyük bir eylemin, örneğin bir cinayetin sonuçlarının e, tahmin etmek imkansız. Evet arkadaşlar, bu video daha da uzamasın. E, cinayetleri, özellikle çocuk ve kadın cinayetlerini önlemenin tek bir yolu var. Bu bütün dünyada uygulanıyor. Buna kırık cam teorisi deniyor. Küçük suçlara caydırıcı cezalar veriyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Sonunda e, büyük suçlar ortadan kalkıyor, küçük suçları. Çünkü bu bir bilimsel bir deney, artık kırık cam teorisiyle şey yapılmış. Amerika New York'ta da uygulanmış. Yıllarca iki dönem Rudy Giuliani belediye başkanı olarak uygulamış ve Amerika'nı e, kırık cam teorisini uygulayarak New York'u Amerika'nın en çok suç işlenen kenti halinden en az suç işlenen kenti haline getirmiş. Evet arkadaşlar, yeni Kazan Kazan videolarında görüşmek üzere. İnşallah bu son olur. Kadın ve çocuk cinayetleri son bulur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.